Selam millet, ne yapıyoruz, iyi misiniz, iyi beyler? Bugün size beraber abi size sevdiğiniz bir oyun bekliyor. Seviyorsunuz yani. O da abi Poppy Playtime işte. Steam'den zam almış, Allah razı olsun diyorum. Ve bu da abi işte bu da Minecraft'ta 14 ayarda neydi ya, 14 Şubat 14'te demek istiyorum ki abi önümüzdeki sene abi galiba Poppy Playtime Minecraft'tan güncellemesi gelecek işte. Huggy Friends diyor. Ve abi sonra Playtime Chapter 5 arka bir video geldi. En baştan başladığımız oyun vardı ya abi, diğer sahne.
Playtime code security lock. 7, 8, 3.
Oğlum bu Türkçesi, dur bir saniye. Dur arkadaşlar, bu Türkçesi var mı bakayım mı? Yokmuş, boş ver, hadi başlayalım.
Front lobby. Playtime
Payda konuyu seviyorum.
8, 3.
Hadi abi bu yıl işte.
Reached by unknown intruder.
Ya evet, bu da bak abi, dur bir saniye. Burayı hatırladınız mı? Size bir şey diyorum abi, Playtime sevenler. Burayı hatırladınız mı? Bak bu harita hatırladınız mı? Bu Huggy Wuggy. Bursa birinci bölüm abi. Bak abi bak, birinci bölümde bak biz buraya geliyorduk ya. Anahtarı alıyorduk, sonra gidiyorduk. Bak buraya geliyoruz. Bak alıyoruz ya. Sonra biz içeri giriyoruz ya. İçeri girdiğimizde ne oluyor bak. Oğlum bak. Aynı pila fila deneydeki abi bak. Şu Amerikan tarihinde gizemli hala bu proje açıklanmayan işte. İşte daha açıklanmayan bir proje vardı işte Amerika'da. Pila fila deneyi. Bak abi onun da abi bak gemi ışınlanıyordu ya abi. Gemi ışınlandırıyorlardı ya. Gemi ışınlanıyordu. İşte abi. Gemi ışınlandıran bir yere gidiyordu işte. Yani çok uzakta bir yerde görülüyordu. Gemi sonra tekrar kaybolup buraya bölgeye geliyordu işte onun gibi. Yani olaysa 28 Ekim 1943'te işte yani. De. Ve abi onu değil mi? Bak onu gibi gitti. Gördünüz mü? Gerçekten bir şey diyorum abi. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten Huggy Wuggy ışınlanma gücü mü var? Baba bak gördünüz mü? Huggy Wuggy ışınlanıyor yani bak. Bak puf gidiyor, gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Bak puf gitti. Gördünüz mü? Puf gitti abi direkt.
Şok edici ya. Bak abi, gördünüz mü? Bak adam burada sonra ışınlanıyor adam bak. Ve elektrik geliyor abi. Bak şurada bir tane elektrik geliyor. Adam aynı şu büyücüler gibi yani şu. Büyücüler gibi abi yani. Böyle cadılar. Sanki abi cadı ya. Yani sanki büyücüler gibi ışınlanıyor ya. Yani büyücüler var ya işte. Sanki adamın süper kahraman gibi. Resmen bir süper kahraman gibi. Işınlandı gitti lan. Bak elektrik geliyor sonra. Bak bir ana puf gidiyor. Saçma ya. Sonra o da gidiyor şöyle döndüğümüzde burada karşılaşıyoruz abi bak. Yani bak sonra gibi gidiyor. Bak kapı. Bak orada şu bölgede abi bak. Şu bölgedeydi sonra puf gidiyor puf. Saçma bir şekilde. Ya gerçekten inanılmaz bir şey yani. Şuna bak adam dik gitti de puf gitti. Nasıl bir şey ya? Adama göz bak burada. Yani yılda 2 5 yani. Nasıl bir şey ya? Döndüğümüzde abi yok. Neyse arkadaşlar. İlk kez yani diğer video eski videolarımda Poppy Playtime Chapter 4 videosu vardı da. Sonra işte şey var işte. Sonra şey oldu işte. Yani uzun zamandır Poppy Playtime videosu çekmedim. Yani Poppy Playtime hayranlar için bu videoyu çekiyorum şu anda ve kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.